Dördüncü soru. Tetra Yayınları'nın uyguladığı deneme sınavı ile ilgili iki grafik aşağıda verilmiştir. Birinci grafik, denemedeki matematik sorularının tamamını doğru cevaplayan öğrenciler. İkinci grafik, denemedeki matematik sorularının tamamını doğru cevaplayanlar arasından tüm soruları doğru cevaplayan öğrenciler. Bu denemeye giren öğrencilerden matematik sorularının tamamını doğru cevaplayanların oranı grafik 1'de koyu renk ile gösterilmiştir. Matematik sorularının tamamını doğru cevaplayanların içinden denemedeki soruların tamamını doğru cevaplayanların oranı grafik 2'de koyu renk ile gösterilmiştir. Bu denemede matematik sorularının tamamını doğru cevaplayıp denemedeki soruların tamamını doğru cevaplayamayan 12 kişi olduğuna göre bu denemeye giren öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi soruda verilen 12 kişi tam olarak neresi? Bunu belirlememiz lazım. İkinci grafiğe baktığımızda koyu renk hem matematiğin tamamını doğru yapanlar hem sınavı doğru yapanlar. Ama açık renk yani beyaz kısım matematiğin tamamını doğru yapıp sınavdaki soruların tamamını doğru yapamayanlar. Dolayısıyla 12 kişi dediğimiz yer burası olmakta. Şurasının kaç derece olduğunu bulmak istersek 72, 360'tan 72 çıkarırsak burası 288 derece. Grafik 2'de 288 derece 12 kişiye karşılık gelmekte. Dolayısıyla 72 derece kaç kişiye karşılık gelecek diye baktığımızda 288'den 72'ye 4'e bölerek gelmekteyiz. O halde burada 12'yi de 4'e bölersek buranın 3 kişi olduğunu görmekteyiz. Burası 3 kişi. O halde matematiği doğru cevaplayanlar şu grafiğin tamamı 12 artı 3'ten 15 kişi. Bu 15 kişi yukarıdaki grafikte koyu bölgeye denk gelmekte. Bunu aşağıda soruda belirtmiş bize. Dolayısıyla 18 derece 15 kişi olmakta. O halde 18 derece 15 kişi ise 360 derece kaç kişidir? Çünkü sınavın tamamını soruyor bana. Tamamına gelen öğrenci sayısı. 18 dereceden 360 dereceye geçmek için 20 ile çarparız. O halde diğer tarafta da 15 ile 20'yi çarptığımda 300 kişi olduğunu görmekteyim. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği.